Selamun Aleyküm arkadaşlar. Nur'un İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Ben bugün krem rengi çiçekli yazmam var. Ona uygun bugün güzel ağır da bir model deneyeceğim. Ara modelime fil dişi kullanıyorum. Bu şekilde zürafamı yaptım. Zürafama geri döndüm ve yandaki zürafama tekrar iniş yaptım. Zürafamı yaptım. Tekrar zürafama geri dönüş yapıyorum. Ve hemen aşağıdaki zürafama geri dönüyorum. Bu şekilde ara modelime 4 tane fil dişi kullandım. Gördüğünüz gibi arada bir tane zürafa bırakıyorum ve ikinci zürafaya bir tane yuva yapıyorum. Tekrar yuvamın içerisine geri dönüyorum. Ve sinek kanadı yapıyorum buraya. Küçük pırpır yaptım. Pırpırımın üst başına geçtim ve tekrar aşağı yuvama iniyorum. Tekrar pırpırımın üst başına geçtim ve aşağıya tekrar iniş yapıyorum.
Ve tekrar yuvaya iniş yaptım. 4 düğümlü bir sinek kanadı oldu. Ve tekrar bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın üst kısmına geçiyorum ve tekrar aşağı yuvama iniş yaptım bu şekilde. Ve yine pırpır yaptım. Sinek kanadımı yapmaya devam ediyorum. Tekrar aşağı indim ve tekrar yukarıya çıkış yapıyorum. Son kez çıkışımı yapıyorum. Dördüncü kez çıkışım. Bu şekilde gördüğünüz gibi hemen tabandaki zürafama inişimi yapıyorum. Tekrar bir tane de dibine zürafa yapıyorum. Tekrar ikinci zürafamı yapıp tekrar geri dönüş yapıyorum. Ve fil dişi yapıyorum bunu. İpim çık. Yanındaki zürafama bu şekilde geçiş yapıyorum. Ve hemen bu ipimi burada alıyorum ben. Tekrar mor ipimi ve mor ipimi ilk ortadan sinek kanadı yapmıştım. Buradan takıyorum.
Ve bir tane küçük bir buraya zürafa yaptım. Zürafama geri dönüyorum. Ve bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar bir küçük zürafa daha yapıyorum. Çok küçük olsun arkadaşlar. Ve tekrar o küçük zürafamın içerisine geri döndüm. Ve yine bir pırpır daha yaptım. Yine küçük bir zürafa yaptım. Tekrar içerisine batıyorum ve yine pırpırımı yaptım. Ve tekrar yapmış olduğum zürafamın içerisine geri dönüyorum. Ve yine buraya da pırpırımı yaptım. Ve son kez yine buraya küçük bir zürafa yaptım. Dediğim gibi arkadaşlar çok küçük yapalım. Ve ipimi burada kesiyorum. Tek tarafı bu şekilde oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hemen diğer tarafını yapacağım. Ve yine aynı ortada yapmış olduğum sinek kanadımdan, çiçeğimi yaptığım kısımdan yine bu şekilde ipimi tutturdum, mor ipimi. Ve buraya küçük bir zürafa yapacağım.
Ve tekrar yapmış olduğum zürafamın içerisine geri dönüyorum. Ve bir tane pırpır yapıyorum. Ve küçücük bir zürafa yine yaparak bu şekilde yine bir pırpır daha yapıyorum. Yine buraya küçük bir zürafa yapıyorum. Ve yuvamın içerisine tekrar geri dönüyorum. İpime düğüm attığım için bu yapmış olduğum küçük gözeneklerden biraz zor geçiyor. Ve yine buraya küçük bir zürafa yapıyorum. Ve son zürafamı da yapıp Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi hemen bu karşıdaki son ipimi kopartmış olduğum küçük gözeneğim vardı. Buradan ipimi tutturuyorum ve tekrar pırpırlarımı düzeltme yapıyorum. Bir tane daha yapıyorum. İkinci orta kısma pırpırımı yapıyorum. Ve ipimi de kestim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar, modelimin bitmiş halini şekil göstermek istiyorum. Ve modelim bu şekilde oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok hoş duruyor. Ben hemen diğer rengimi de yanına yapayım. Bitmiş haliyle görüşelim. Evet arkadaşlar, benim modelim bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi gayet de şık bir model oldu. Çok güzel, yüzüğü anımsatan bir modeli var. Benim çok hoşuma gitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarda bulunursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.